Peki Selçuk Bayraktar, kimisi dedi ki ya kardeşim aile mi, niye Selçuk Bayraktar açıklama yapıyor? İşte Genelkurmay Başkanı ya da işte Milli Savunma Bakanı yapamaz mıydı? Ben de buradan dedim ki ya Selçuk Bayraktar acaba siyasete girmenin zeminini yokluyor olabilir mi? Mesela birkaç kişiyle konuştum, konuyla alakalı ya da alakasız. İnsanların beklentisi, diyelim ki Selçuk Bayraktar siyasete girecek. Ne olabilir? Konuştuğum çok enteresan isimler, hem halktan hem de AK Parti'ye yakın isimlerden, kesinlikle AK Parti'den girmeyeceği, eğer buna kafayı koyarsa kesinlikle bambaşka bir parti kurma ihtimalinden bahsediyor mesela. Hani AK Parti'nin şimdi öyle ya da böyle 23, 25 ya da ne kadar olduysa kurulalı 25 diyelim biz ona, senelik mirasını asla devralmak istemediğini, mutlaka iyi şeyler vardır. Hani düşününce kendince ama asla mirasını devralmak istemediği ve buna artık kafayı koyarsa yepyeni bir parti kuracağı hesabı yapıldığından veya yapılması gerektiğinden bahsediliyor. Ben de bunu düşünerekten dedim ki diyelim ki Selçuk Bayraktar siyasete girdi. Rakibi kim? Mesela bir rakibi Hakan Fidan, biliyorsunuz. O da mesela siyaset kulislerinde ısıtılan isimlerinden biri. Mesela avantajlarını çıkardık. Dedim ki devletin iç işleyişini Hakan Fidan ve İmamoğlu üzerinden yaptım bunu. Hakan Fidan girerse avantajları devletin iç işleyişini, güvenlik bürokrasisini, dış politika dengelerini en iyi bilen isimlerden, uluslararası sistemde muhatapları tarafından tanınan ve ciddiye alınan biri, Erdoğan sonrası dönemde güven veren teknokrat siyasetçi profili çizebilir. Şimdi peki bu Hakan Fidan için böyle. Selçuk Bayraktar girerse avantajları milli teknoloji ve savunma sanayi üzerinden toplumda özellikle gençler ve milliyetçi muhafazakar tabanda, bu topladığım bilgileri derledim bu arada. Tabanda çok güçlü bir sembol haline geldi. Halkta doğal bir sempati ve başarı hikayesi algısı var. Siyasetin kirli dilinden uzak mühendis kimliğiyle farklı bir profil çiziyor. Erdoğan'ın damadı olması iktidar çevresinde bir tür doğal devamlılık sinyali veriyor diye. Peki dezavantajları ne diye baktığımızda halk nezdinde karizmatik değil Hakan Fidan, sokaktaki vatandaşın gönlünü kazanmakta zorlanabilir. Yani halkla çok böyle iç içe bir Hakan Fidan yok. Hani gördüğümüz daha bir bürokrat hali var. Uzun yıllar perde arkasında kalmış olması kitlelerde tanınırlığını sınırlıyor. Bayraktar kadar sembol ya da hikaye üretme gücü şu anda gözükmüyor. Peki Selçuk Bayraktar'ın dezavantajları ne olabilir dedik. Siyasi tecrübesi yok, devlet içi kadrolarla, dış politika ve güvenlik bürokrasisiyle ilişkisi zayıf, ailesel bağ üzerinden güç devralma algısı, hanedanlık ters tepebilir. Bunun da mesela bu dezavantajı var. Devam edelim.
Güzel bir grafik çalışması yaptık siz arkadaşlarla. Sonuç. Kısacası devlet aklı Hakan Fidan'a daha fazla şans verir. Sokak seçmen psikolojisi Selçuk Bayraktar'a daha fazla şans verir. İkisini yan yana koyduğumuzda kısa vadede Fidan daha avantajlı görünüyor ama uzun vadede Bayraktar'ın hikaye gücü siyasette daha belirleyici olabilir. Devam edelim grafiklerimize. Rejiyi de ben yaptığım için malumunuz. Aslında bu tablo şunu söylüyor. Bu da AK Parti tabanında siyasetçi figür üretilemediği ya da elimine edildiği diyebiliriz. Bu boşluk yüzünden patron Bayraktar ve bürokrat Fidan seçenekleri öne çıkarılıyor. Oysa ikisi de Erdoğan'ın karizmasını, meydan hakimiyetini ve siyaset yapma refleksini taşıyamaz diye bizim aldığımız bilgiler. Yani şimdi bizim, siz sevin ya da sevmeyin burada bahsettiği şey. Hani sahayı domine etmekten bahsediyor. Devam edelim. Bilal bu oyunu bozar demiş Cankat. Bilmiyorum. Bürokrat devlet aklı yıllarca perde arkasında kalmış. Devletin hafızası konumunda toplumla bağ değil kurumlarla ve dış dünyayla bağ var diye bayağı bir grafik yaptık. Patron, iş insanı, aile bağı, bir nevi sermaye, sembol gücü, siyasetin doğrudan mutfağından değil, başarı hikayesi üzerinden parlatılıyor diye. Belki böyle bir hani ne bileyim sermaye desteğiyle falan ama günün sonunda elbette karar veren halk oluyor da seçenekleri siz sunuyorsanız halk nerede karar veriyor onu da bilmiyoruz. Yani Erdoğan sonrası dönemde gerçek siyasetçi eksikliği çok net görülüyor. Bizim arkadaşlarla tartıştığımız ve yaptığımız analizde de. Çünkü Erdoğan sonrası için konuşulan bu iki figürde seçmenle meydanda yoğrulmuş, parti örgütleriyle sınanmış, seçim kazanmış siyasetçiler değiller. O yüzden bu denklemi değiştirecek bambaşka birisi çıkar mı? Orada da mesela İmamoğlu devreye giriyor. İşte diyelim ki İmamoğlu'nun da işte hapisten çıktı veya işte farklı evrildi. İmamoğlu'nun Bayraktar karşısındaki şansı, avantajları gerçek siyasetçi, meydanlarda sınanmış, seçim kazanmış, halkla doğrudan temas eden bir lider. Bayraktar'a göre siyaset dili, iletişim yeteneği daha güçlü, çok daha güçlü. Erdoğan sonrası değişim algısını taşıyabilecek isim olarak mesela görüyor. Hem anketlerde bunu baktığımızda hem de işte çevreden aldığımız, konuştuğumuzda avantajları bu yönde. Fakat dezavantajlarına baktığımızda Bayraktar halkta milli gurur ve teknoloji hikayesiyle ciddi bir sempati uyandırıyor. Bayraktar'ın siyasete girmesi özellikle genç muhafazakarlar ve milliyetçiler için çekici olabilir. İmamoğlu'nun seküler muhafazakar dengesi hala riskli. Bayraktar karşısında dini milli duyarlılıklarla da zorlanabilir. İşte bu hani az önce bahsettiğim var ya, CHP'nin bizim başımıza sardığı, milletin başına sardığı dediği. Aha işte onlar bütün bu muhafazakar seçmeni, genç muhafazakarları özellikle kaçırmak için her şeyi yapıyorlar. Net olarak söyleyeyim.
size. Şimdi devam edelim. Peki İmamoğlu'nun Bayraktar karşısındaki şansı sonuç olarak İmamoğlu siyaset tecrübesini popülist dil açısından üstün, Bayraktar'sa hikaye gücüyle meydan okur. Bu yarışta karizma deney artı deneyim İmamoğlu'na daha fazla avantajlar sağlayabilir gibi gözüküyor. Tabii biz bu karşılaştırmaya göre İmamoğlu'nun Fidan karşısındaki avantajları Hakan Fidan'da. Fidan halkta karizmatik değil, sahada güçlü değil. İmamoğlu'nun halkçı, samimi, pozitif dili Fidan'a kıyasla çok daha etkili. Kitleleri hareket geçirme konusunda fark atar diyor. Tabii dezavantajları konusunda da Fidan devlet aklı ve bürokrasi desteğini arkasına alabilir ki İmamoğlu'nun en eksik olduğu alan. Uluslararası saygınlığı ve güvenlik bürokrasi içerisindeki gücü İmamoğlu'na karşı devletin adamı imajını öne çıkarır fikri hakim burada. Sonrasında da İmamoğlu'nun Fidan karşısındaki şansı sonuçta da İmamoğlu'nun seçmen psikolojisi açısından Fidan'a büyük üstünlük sağlar. Fidan'ın güçlü olacağı tek yer devlet mekanizmalarıdır diyor. Ha, tabii ki gün gelir ittifak yaparlar. Misal, yani böyle bir şey var olur anlamında söylemiyorum. Olursa ne olur farklı bir şey. Peki dedim ki o zaman Erdoğan sonrası bu siyaset nereye evrilecek? Erdoğan sonrası da 3 ihtimalde eğer Hakan Fidan'sa bu devletin kontrollü geçişi, eğer Hakan Fidan senaryosu gerçekleşirse mesela Erdoğan sonrası iktidar boşluğu devlet aklı tarafından yönetilir. Bürokrasi, güvenlik kurumları ve dış politika dengeleri öncelik kazanır. Fidan içeride istikrar ve dışarıda güvenilir muhatap olarak öne çıkabilir. Kilit faktör krizsiz ve yumuşak geçiş ihtiyacı. Avantaj devletin sürekliliği sağlanır. Risk halk nezdinde karizma ve duygusal bağ eksikliği diyor. Devam edelim. Sona geldik sayılır. Erdoğan sonrası ikinci ihtimal İmamoğlu. Halkın lider arayışı İmamoğlu senaryosu gerçekleşirse ekonomik kriz ve toplumsal yorgunluk kitleleri yeni yüz arayışına iter. İmamoğlu'nun halkla kurduğu doğrudan bağı onu doğal muhalefet lideri haline getirir. Sandığın belirleyici olduğu bir atmosferde İmamoğlu rakiplerine üstün gelir. Kilit faktör seçimlerin adil şekilde yapılması ve toplumun sandığa güveni. Avantaj halk desteği ve popülist dil üstünlüğü, risk devlet mekanizmalarının direnci, muhafazakar güven eksikliği ve üçüncü son senaryoda da tahmin ettiğiniz üzere Selçuk Bayraktarlı bir Erdoğan sonrası geçiş olursa ne olur? Üçüncü ihtimal duygu ve sembol siyaseti demişiz buna. Erdoğan sonrası dönemde AK Parti tabanı aileden gelen bir figüre yönelirse Bayraktar'ın milli teknoloji ve başarı hikayesi söylemi öne çıkarır. Özellikle genç muhafazakar, hani hep teknofestler yapıyorlar ya her yerde. Milliyetçi seçmende duygusal bağ kurabilir. Kilit faktör Erdoğan'ın bizzat işaret etmesi ya da ailenin desteği gerekir. Avantaj halkta sempati, hikaye ve kahraman figürü yaratılabilir. Risk siyasi tecrübesizlik, hanedanlık algısının da ters tepmesi. Hatta son olarak da üçünü şu şekil kıyaslamışlığımız da var.
Hiçbir yerde bulamayacağınız çalışmaları sizin için yaptım arkadaşlar. Bakın, üçünü de kıyasladık. Karşılaştırmalı tablo, Erdoğan sonrası adaylar, en zayıf olduğu alanlar ve en güçlü olduğu alanlar. Valla İmamoğlu böyle CHP'li manyaklar, yani CHP'li olduğunu savunan böyle manyaklar olduğu sürece yani CHP'nin düşmanı CHP oluyor bazen. Yani gerçekten insanı sinir ediyorlar. Neyse, devam edelim hiç bunlara şey vermeden. Onur, seni çok beklettim. Kusura bakma ama çok güzel bir şey izlediğini düşünüyorum. Karşılaştırma.
Güzeldi vallahi, eline koluna sağlık, çok güzel olmuş.
Vallahi arkadaşlar da sağ olsun, Yasir çok destek attı bana bu konuda.
Vallahi çok güzel olmuş.
Evet, yani Erdoğan sonrası hiç belki böyle konuşulmamıştı değil mi? Avantajlar ya da dezavantajlar diye.
Aynen, gerçekten çok güzel olmuş. Yani şöyle söyleyeyim sana, dünyanın parasını alan anket şirketleri, tabii hepsini kapsamıyor bu söylediğim. Bu kadar güzel halka böyle nüfus eden bir çalışma yapmıyor, onu söyleyeyim yani.
Tabii bunlar varsayım senaryoları. Hani öyle olur, böyle olur, sonra aradan başka biri çıkar falan, ne olur bilemeyiz ama olursa onu da konuşuruz zaten. Tabii İmamoğlu hani tutukluluk durumunu baz alarak değil, tutuklu değil diyelim ki aday oldu diye böyle bir durum.